Hiçbir kadın öldürülmesin.
38 yerimden bıçaklandım.
Bir anne sizi doğurmuyor mu? Bir kadın doğurmuyor mu? Neden acaba vuruyorsunuz?
Yıllarca aldatıldım, şiddet gördüm. Beni son kez gel konuşalım çocuklarımızın hatırı için diye çağırdı. Çağırdığı restoranda defalarca kez bıçakladı.
Özgürlüğü kazanacağız.
Ben ölmek istemiyorum. Ben özgürce yaşamak istiyorum.
Doğurduğumuz çocuğa ilk önce vicdanı öğretelim.
2020 yılında 300 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 171 kadın ise şüpheli bir şekilde ölü bulundu.
Ben Türkiye'de asla kızımın acısını unutamam. Çünkü demin arkadaşın dediği gibi 28 gün çeken bir ayda 27 tane kadın öldürülmüş. Bir günü boş geçmişsiniz ya, niye? Niye?
Gülistan Doku nerede? Rabia Nazan ne oldu?
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul'dan Bitlis'e, Balıkesir'den Tokat'a, Aydın'a eylemdeyiz.
Kadınlar için 6284.
Asla kadın cinayetleri azalıyor söylemine kanmayalım. Kadın cinayetleri azalıyor gözükebilir ama artan bir şey var. O da şüpheli kadın ölümleri.
Arkadaşlar fiziksel mesafemize uyalım. Pandemi kurallarına göz ardı etmeyelim lütfen. Yıllardır asla yalnız yürümeyeceksin sloganının yankılanmadığı şehir meydanı, direniş alanı, adliye, üniversite kalmadı. Şimdi asla yalnız yürümeyeceksin diyen tüm kadınlar ile birlikte Dünya Kadınlar Günü için eylemdeyiz. Biz mücadele eden kadınlar için her gün Dünya Kadınlar Günü.
Biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı daha çok kadın yaşayacaktı. Şimdi hep birlikte İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye bu sokağa inletelim kadınlar.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır! İstanbul Sözleşmesi yaşatır! 2020 yılında 300 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 171 kadın ise şüpheli bir şekilde ölü bulundu. Pandemi döneminde şüpheli kadın ölümlerinde ciddi bir artış yaşandı. Öldürülen kadınlar sadece bir sayıdan ibaret değildi. Hepsi yaşayan gerçek kadınlardı. Etkin kovuşturma yürütülsün, şüpheli kadın ölümleri aydınlatılsın.
Bizler bu meydandan Türkiye'nin dört bir yanındaki kadınlara söz verelim. Kadın cinayetlerini şüpheli bırakmayacağız. İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatacağız.
Kadın cinayetlerini durduracağız.
Üniversiteler iktidarın değil, öğrencilerinin, eğitimcilerinin ve o üniversitelere emek verenlerindir. Melih Bulular gidecek, üniversiteler bizimle özgürleşecek.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Eşitlik için, meydanlardayız. Özgürlüğümüz için meydanlardayız. Yaşam hakkımız için meydanlardayız. Şüpheli kadın ölümlerini açığa çıkarmak için meydanlardayız. Cezasızlığa son vermek için meydanlardayız. Kadın cinayetlerini durdurmak için meydanlardayız.
Şiddeti önler.
İstanbul Sözleşmesi.
Kadınları korur.
İstanbul Sözleşmesi.
Caydırıcı ceza verir.
İstanbul Sözleşmesi.
Kadınları güçlendirir.
İstanbul Sözleşmesi.
İstanbul'dan Bitlis'e, Antalya'dan, Balıkesir'den Tokat'a, Aydın'a eylemdeyiz. Bizler sadece 8 Mart'ta değil, her gün meydanlarda, adliyelerde, üniversitelerde, iş yerlerinde mücadele ediyoruz. Elbette ki 8 Mart'ın tarihsel anlamda hepimiz için bir önemi var. Şu an burada asla yalnız yürümeyeceksin diyen kadınlarla bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bizler kadın cinayetlerini durdurmak için, kadın cinayetleri şüpheli kalmasın diye İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatmak için meydanlardayız. Sevgili kadınlar, biliyorsunuz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu olarak bizler 2010 yılından beri her ay kadın cinayeti raporumuzu yayınlıyoruz. Ama Şubat ayında raporu yayınlamadık. Meydanlardan açıklayacağız dedik. Sevgili kadınlar, Şubat ayında 28 günde tam 27 kadın cinayeti işlendi. 27 kadın. 12 kadın şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Geçtiğimiz 5 Mart'tan bugüne kadar 303 kadın cinayeti yaşandı. 181 kadın ise şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Bizler evet raporları açıklıyoruz. Kadınlar sanki bir sayıymış gibi geliyor ama sakın sakın ola Kimse o kadınları sadece sayılardan ibaret sanmasın. Sakın o veriler normalleştirilmesin. Bizler asla kadın cinayetlerinin, kadına yönelik şiddetin normalleşmesine izin vermeyeceğiz. Kadınlar sadece bir sayıdan ibaret değil. Binlerce kadının yaşamı vardı. Binlerce kadının hayatı vardı. O kadınlar yaşayabilirdi. Bizler artık her ay rapor yayınlamak istemiyoruz. Sevgili kadınlar, geçen gün Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz kadına yönelik şiddetle mücadele edeceğinin taahhüdünde bulundu. Bizler nasıl ki İstanbul Sözleşmesi'nin peşini bırakmıyorsak, bizler nasıl ki Emine Bulut kardeşimiz öldürüldükten sonra çıkartılan iki genelgenin peşini bırakmıyorsak, Cumhurbaşkanı'nın bu taahhüdünün de peşindeyiz. Uygulatana kadar da mücadeleye devam edeceğiz. İçişleri Bakanlığı kadın cinayeti verilerini yayınlıyor. Bizden çok daha az yayınlıyor ama yine de o kadın cinayeti kavramını kullanması bile önemli. Asla kadın cinayetleri azalıyor söylemine kanmayalım. Kadın cinayetleri azalıyor gözükebilir ama artan bir şey var. O da şüpheli kadın ölümleri. Bakanlık açıklama yapmak yerine çözüm olacak somut politikalar yürütsün. Erkekler kadın cinayetlerinin üstünü örtmeye çalışıyor. Hepimiz hatırlıyoruz Pınar Gültekin kardeşimizi. Cansız bedeni ortadan kaldırılmak istendi. Aylin Sözer'in katili onu ortadan kaldırmak için yaptığını itiraf etti. Arzu arkadaşımız Samsun'da 42 gün cansız bedeni bulunamadı. Ta ki fail suçunu itiraf edene kadar. İtiraf etmeseydi belki hala bulunamayacaktı. Aleyna Çakır davasının baş şüphelisi Ümitcan Uygun hakkında hiçbir işlem yapılmadı. Başka bir suçtan tutuklandığında ancak o şekilde DNA'sı eşleştirildi. Aleyna Çakır davasının süreci hızla ilerlemeli ve kardeşimizin ölümü açığa çıkarılmalı.
Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Gülistan Doku nerede? Rabia Naz'a ne oldu? Bizler bu soruların cevabını istiyoruz. Rabia Naz davası takipsizlikle sonuçlandı. Bizler Rabia Naz'a ne oldu diye sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Tam 426 gün oldu, 426 gün. Gülistan Doku nerede? Bizler Aleyna Çakır, Nadire Kadirova, Duygu Delen kardeşlerimiz için nasıl mücadele ediyorsak hiçbir kadının ölümü şüpheli kalmasın diye aynı şekilde mücadeleye devam edeceğiz. Üniversiteler özneleriyle özgürleşecek. Üniversitelerde söz hakkı öğrencilerindir, orada çalışanlarındır, akademisyenlerindir. Buradan hep birlikte Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin toplumsallaşan mücadelelerine alkışlarımızla selam gönderelim.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kendi hayatını seçmek isteyen kadınlar, şiddetin yaşı yoksa mücadelenin de yaşı yok diyen liseli kadınlar, kayyumları değil, rektörü de geleceğimizi de biz seçeceğiz diyen üniversiteli kadınlar, eşit yaşayacağız, hakkımızı alacağız diyen işçi kadınlar, ayrımcılığa karşı mücadele eden LGBTQ artılarla hep birlikte mücadelemizi büyüteceğiz. Ve sevgili arkadaşlar, bu sene Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu olarak şüpheli kadın ölümlerine dikkat çekmek istedik. Çünkü bizler kadın cinayetleri azaldı söylemini kabul etmiyoruz. Bakanların görevi kaç tane kadının KADES'e başvurduğunu açıklamak değil. O kadınlar KADES'e başvurduğunda ne yaptıklarını söylemek. Kadınların ölümünde bir şüphe varsa bunu aydınlatmaktır bakanların, devlet yetkililerinin görevi. Ve bizler kadın cinayetlerini de durduracağız. Şüpheli kadın ölümlerini de açığa çıkaracağız. İstanbul Sözleşmesi'ni de biz uygulatacağız. Ve bizler asla bir gün bile mücadelemizden geri adım atmayacağız. Çünkü biz mücadele edersek kazanımlarımız da artacak ve bizler mücadele edersek herkese rağmen İstanbul Sözleşmesi'ni de uygulatacağız.
Eşitliği kazanacağız. Özgürlüğü kazanacağız.
Kayyum, mayyum, yok öyle bir şey.
Kayyum, mayyum, yok öyle bir şey. Kayyum, mayyum, yok öyle bir şey.
Lezbiyen, mezbiyen, var öyle bir şey.
Lezbiyen, mezbiyen, var öyle bir şey.
Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadınlar.
Ne söyleyebilirim ki? Benim hukukta benim davam bitti. Ama bittiği gün başladı aslında. Diğer kadınlar için, yeni doğacak kızlar için, torunum için, hani bütün kadınlar için buradayım. Hukukta davam bitti. Ama ben ölesiye kadar benim onunla davam bitmiyor. Ölesiye kadar ben kadınların yanındayım. Onlar nasıl benim yanımdaydı dava sürecinde. Avukatıma da çok teşekkür ediyorum. Sedef Akaydın'a. Yanımda olan bütün kadınlara çok teşekkür ediyorum. Bana güç verdiler. Hepsi benim evladım, hepsi benim kardeşim. Benden büyükler ablam. Ben Türkiye'de asla kızımın acısını unutamam. Çünkü demin arkadaşın dediği gibi 28 gün çeken bir ayda 27 tane kadın öldürülmüş. Bir günü boş geçmişsiniz ya, niye? Niye? Bir tane daha öldürseydiniz, bir ayı tamamlasaydınız.
Yani niye, niye? Soruyorum niye ya, niye? Niye? Neden? Niye? Benim diyorlar ki acım günden güne azalacak. Ben Türkiye'de yaşadığım sürece benim acım azalmaz. Çünkü ben televizyonda haber seyretmeyi sevmiyorum artık. Her gün bir kadın cinayeti benim acım dineceğine bine katlanıyor. Bine katlanıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde bir kadına zarar verilse benim canım yanıyor. Evlat kaybetmek çok kötü bir şey. Çok zor bir şey. Benim davamda adalet yerini buldu. Çok şükür. İstiyorum ki bütün davalarda ilk davaya çıktıklarında davalarda hemen kalem kırılsın. Çok fazla uzatılmasın, çok fazla annelerin canı yanmasın. Çünkü dava ne kadar uzarsa annenin canı o kadar yanıyor. Benim evladım gitti. İnşallah bundan sonra hiçbir kız, hiçbir kadın öldürülmesin. Doğurduğumuz çocuğa ilk önce vicdanı öğretelim. Okumuş olmakla hiçbir şeyi yok yani. Alakası yok. Okumuşlar kadınlara şiddet uygulamıyor mu? Sadece cahiller mi uyguluyor? Hayır. İlk önce doğurduğumuz çocuğa insana nasıl davranılır, kadına kendi nasıl? İlk önce kendini sevmeyi öğretelim. Kendini seven insan bir başka insana zarar vermez. Çünkü ilk önce annelere diyorum ki çocuklara, yani okumadan önce vicdanlı olmayı, insan sevmeyi öğretelim. Vicdanlı olan bir insan ne bir insana ne de bir hayvana zarar vermez diye düşünüyorum.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Aynı zamanda aramızda Büşra Yavaşkul'un teyzesi de bulunmakta. Şimdi sözü ona bırakıyorum.
Biz bir Büşra'mızı kaybettik. Bütün Büşralar yaşasın diye buradayız şu anda. Bizimkini kaybettik ama öbür Büşralar gitmesin. Yanımda gencecik kızlarımız var. Bıçaklanarak, silahla vurularak öldürülen bu çocuklar niye öldürülüyor? Sizi bir anne doğurmuyor. Erkeklere soruyorum bunu. Bir anne sizi doğurmuyor mu? Bir kadın doğurmuyor mu? Neden acaba vuruyorsunuz? Bu kadar acizsiniz, bu kadar... Neyse işte öylesiniz. Böyle zayıf insanlarla yaşamak gerçekten utanç verici. Böyle bir ülkede yaşıyorum. Ben ülkemi çok seviyorum. Lakin böyle aciz, basit, aşağılık insanlarla yaşamak istemiyorum. Ve Büşra'mızı kaybettik. 3 yaşında bir kızı kaldı. O kızın başına bu işler gelmesin diye şu an buradayız. Ve buradaki bu bütün bulunan, kendim de dahil olmak üzere bir kadın olarak benim de başıma böyle bir iş gelmemesi için buradayım. Lütfen rica ediyorum, Cumhurbaşkanımıza kadar rica ediyorum.
Bütün toplum üyelerimize rica ediyorum. Lütfen ne olur böyle insanları toplumdan uzaklaştırın. Tamamıyla soyutlayın. Cezaevlerinde bakılmasın bunlar. Daha kötü yerlere gönderilsin. Taş ocaklarında bakın. O zaman insan değerini anlarlar belki. Annenin ne demek olduğunu anlarlar. Evladın ne demek olduğunu anlarlar. Şu an Büşra'yı vuran kişi cezaevinde ve diyor ki ben kızımı özledim. Biz de Büşra'yı özledik. Sen getir Büşra'yı, biz de sana kızını gösterelim. Hadi bakalım, var mı böyle bir şey? Yok böyle bir dünya. Lütfen ne olur rica ediyorum. Benim de erkek evladım var. Benim de kız evladım var. Benim evladım da böyle bir şey yapmasını düşünmem hiçbir şekilde. Hiçbir annenin doğurduğu çocuğun da böyle bir şey yapmasını düşünmem. Lütfen ne olur yapmasınlar. Ve evlatlarımızı düzgün yetiştirelim. Mantıklı, düşünceli. Yani okutalım çocuklarımızı, okutalım. Bilinçsiz kalmasınlar lütfen. Diyeceklerim bu kadar.
Şimdi aramızda sözü şimdi Aycan Beysülen'e bırakıyorum.
38 yerimden bıçaklandım. Ve bıçaklanmamın tek sebebi yıllarca aldatıldım, şiddet gördüm ve zulmünden kaçmak istedim. Benim tek isteğim onun zulmünden kaçıp rahat bir hayat yaşamaktı. Beni son kez gel konuşalım çocuklarımızın hatırı için diye çağırdı. Çağırdığı restoranda defalarca kez bıçakladı. Ve çok şükür Allah, çok şükür Allah evlatlarımın yüzüne baktı. Şu an hayattayım. 2 tane çocuğum var. Yaşları da çok küçük. Onlar için hayatta kaldım. Onlar için ayakta kaldım. Katledilen kadınlarımız için ayakta kaldım. Biz çok güçlüyüz. Biz susmayacağız. Çok susturulmak istiyoruz. Susturulduk da. Ama artık susmayacağız. Susmak istemiyoruz.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Bir an önce hayata geçirsinler İstanbul Sözleşmesi'ni.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Bir an önce hayata geçsin İstanbul Sözleşmesi.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Bir an önce İstanbul Sözleşmesi hayata geçirsin. Böyle devam etmez.
Deniz arkadaşımız evli olduğu erkek tarafından fiziksel, cinsel ve psikolojik şiddete maruz bırakıldı. Davası sonuçlandı. Fail hapis cezası almasına rağmen tutuklanmadı. Şu an tutuksuz olan failin yeni suçlar işlemesi beklenmeden cezası uygulanmalıdır.
Şimdi sözü Deniz Türk Ünal'a bırakıyorum.
Ben soyadımdan utanıyorum. Gerçekten. Boşanmak nasıl, ya evlilik ne kadar doğal bir haksa boşanmak da öyle olmalı. 2 aylık evliliğimde yaşamadığım zulüm kalmadı. Boşanmak istedim diye darp edildim. Karakollara gittim. Karakollarda rezil oldum diye dalga geçti benimle. Sürekli mesaj, telefon, SMS, mail, bütün sosyal medya. Şu an hiç sosyal medya kullanmıyorum. Kendi çalıştığım yerde rezil oldum. Herkese ulaştı. Sadece boşanmak istedim diye hayatımı rezil etti. Bunun yanında maalesef 3,5 yaşında bir oğlum var. İyi ki ondan değil. Şükürler olsun ki. Sürekli CİMER'e 183'ü arıyor. Hiç tanımadığı insanlara beni şikayet ettiriyor. Ben buraya biraz önce denetimden geldim. Karşıyaka Belediyesi Sosyal Hizmet beni denetledi. Çocuğumla imtihan ediliyorum. Çocuğumu benden almak istiyor. Bunun daha ilerisini gördük arkadaşımızın yaşadıklarını. Ben ölmek istemiyorum. Ben özgürce yaşamak istiyorum. Ben doğal hakkımı istiyorum. Ve biz yalnız yürümeyeceğiz. Ben bugüne kadar hiçbir böyle kuruluşta yoktum. Yaşadıktan sonra farkına vardım. Birçok insan da yaşadıktan sonra farkına varıyor ama bence yaşamadan destek olalım. Bir bayanın buna destek olması için illa şiddet görmesine, illa bıçaklanmasına, öldürülmesine gerek yok. Ya da bir annenin buna destek olması için kızının canının kıyılmasına gerek yok. Biz buradayız, yalnız yürümeyeceğiz. İstanbul Projesi yaşatır.
Öldürülen kadınlara intihar süsü verilmesine yeter! Boşanmak istediği için kadınların öldürülmesine yeter! Kadınların yaşamak için çırpınmasına ve yeter! Yeter! Kadınların uzaklaştırma kararı uygulanmadığı için öldürülmesine yeter! Elini kolunu sallayarak gezen faillere yeter! Cezasızlığa yeter! Şüpheli kadın ölümlerine yeter! Kadın cinayetlerine yeter! Artık yeter! Artık ölmek istemiyoruz! Artık ölmek istemiyoruz! Artık ölmek istemiyoruz! Korunma hakkımız için! 6284! Maddi yardım hakkımız için! 6284! Kadınlar için 6284! Kadınlar için 6284!
Sadece ev hakkı!
Buradayız!
Türkiye Muhammed!
Buradayız!
İslam Kaplan!
Buradayız!
Meryem Güneş!
Buradayız!
Şule Yıldırım. Buradayız. Saime Ür. Buradayız. Melek Gürler. Buradayız. Zeynep İkinci. Buradayız. Mihrican Ekmenci. Buradayız. Samira Ökladık. Buradayız. Hatice Tuğrul. Buradayız. Gülistan Söylemez. Buradayız. Hacer Çetin. Buradayız. Gamze Kaçar Bozkurt için. Buradayız. Nur Cemil Hüseyin için. Buradayız. Meral Şen için. Buradayız. Ayşe Nazlı Kınacı için. Buradayız. Feride T için. Buradayız. Hanife Yenisu için. Buradayız. Birgül Y için. Buradayız. Semiha Bedir için. Buradayız. Güldane Biçer için. Buradayız. Nergis Sarıkaya için. Buradayız. Pınar Can için. Buradayız. Gülsüm Berk için. Buradayız. Bülent Kaya için. Buradayız. Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Kadınlar olarak cinsiyetçi ve genetik saldırılara maruz kalıyor. Toplum tek tek üniversiteye çöpler atılışıyla karşılaştılar. Bugün Boğaziçi Öğretmen'e mahkum edildi. Tutuklu ev hapsindeki öğrenciler bırakılana.